Kaçmaz, kaçmaz, kaybolmaz ona, kaybolmaz.
Abi biraz eğilebilir misin abi?
Abi şöyle otur.
Abi otur biraz.
Fotoğraf verelim, fotoğraf.
Bir böyle bakabilir miyiz?
Fotoğraf verelim.
Hayırlı olsun başkanım. Bize baksana abi. Abi bize baksana.
Arkadaşlar.
Başkanım.
Şimdi bizde ikinci doğum.
Hadi yavrucuğum at silkelensene. Üzerinde saman. Güzelliğin kayboluyor bu şekilde.
Ne oldu kızım? Vurdu, vurdu ona kaçtı.